Çıkartamadım ama bu gülüş şöyle bir gülüş. Fermuarı açık adamın gülüşü. Hani öyle bir gülüş. Senin mi fermuarın açık? Çünkü ben bu gülüşü ben bu gülüşü bilirim yani.
Evet evet.
Bu gülüşün altında çünkü bak böyle gülüyorlar bak.
<laughs>
Yani bir şey var yani. Abicim çekerken bir oturup kalkışına dikkat edersen sana gülüyor millet.
Pozisyona giriyorlarmış.
Çünkü durumuna gülüyorlar, böyle çekiyorsun. Burak Kutu bak. Ya arkadaş.
Yapma abi.
Arkadaş şu kamerayı verirlerken sana öğretmediler mi? He?
Beyaz, müsaade edecek. Alo.
Ah.
İstersen e- <laughs> iyi misin?
Ya geçen hafta ee, ee, İpek Petek. Ya biz bizim ahşaba ipek deriz de İpek dedim ya.
Beyaz, beni unuttun lütfen.
Petek Dinçöz'ün önünde şöyle bir e, ayağımla kayayım dedim. Burası bak al kanadı gördün mü bak.
Ay.
Ya.
Aa, kıyamam.
Nasıl bakayım?
<laughs>
Aa! Aa! Aynı pantolon mu bu? <laughs>
Aynı pantolon mu?
Eyvah.
Evet benim Twin, Twin damat bana senede bir pantolon veriyor.
Hemen hemen reklam yapıyorsun ya.
Annemle biz onu böyle çay döküp boyuyoruz. Çamaşır suyuna yatırıp açıyoruz. Her hafta aynı pantolon. Olur mu abi ya? Bak.
Çok geçmiş olsun.
Bir de kıllar yapışmış yaranın üstüne.
<laughs> Yapma be abi. <laughs>
Nasıl acıyor, nasıl acıyor.
Alo.
Ya ben bir şey söyleyeceğim, devam edemeyeceğim herhalde ya vallahi.
Yapma ya.
Acayip kötüyüm abi, inanamazsın yani. Bir de çünkü bu ağrı kasığa vuruyor, acayip bir şey yani. Hadi bakalım konuşun, hadi bakalım.
Alo.